Altta bağladılar mı lan?
Edinilen bilgiye göre Kemerköprü Mahallesi Eski Konak Caddesi'ndeki otoparkta dolaşan AY yaklaşık 2 metre yükseklikten Bartın Irmağı yatağına düştü. Hafif şekilde yaralanan ve devriye gezen Yunus ekiplerinden yardım isteyen şahıs için polis ekipleri kurtarma çalışması başlattı. Engebeli ve çamur arazi nedeniyle şahsı ırmak yatağından çıkartmakta zorlanan polis ekipleri itfaiye ekiplerinden yardım istedi. Polis ve itfaiye ekipleri tarafından ortaklaşa gerçekleştirilen operasyonla şahıs ırmak yatağından çıkarıldı. Beline halat bağlanan şahıs polis ekiplerinin desteğiyle yukarı çıkarıldı.
Öbürüm sağlamda, sağlamda, sağlamda.
Arkadaşlar böyle otoparkın burası. Irmağa düşen bir vatandaş itfaiye ekipleri tarafından
Komiserim paylaşalım, bir de şu ipi de alalım. Bekle bekle. Çekler zaten onu ya.
Polis ekipleri tedaviyi reddeden ve sağlık probleminin olmadığını belirten şahsı evine götürmek için harekete geçti. Şahıs evin adresini tarif edemeyince bir yakının telefonla arayan polis ekipleri adresi öğrenerek şahsı evine götürdü. Alkollü olduğu öğrenilen AY'nin tuvalet ihtiyacını gidermek isterken dengesini kaybederek dere yatağına yuvarlandığı öğrenildi.
Amca iyi misin? İyi misin? Biz gelmesek kaldım burada zaten. İyi misin? Ambulans çağırayım mı?
Allah bin kere razı olsun.
Ambulans çağırayım mı? İyi misin?
Hayır.
Evine bırakayım seni o zaman.
Yok.
Evine bırakayım seni. Hadi eve bırakalım gel. Gel. Bizim arabaya bin gel. Tamam ben seni bırakayım gel.
Benim de iki tane.
Biliyorum söyledin ya.
Ya,
Askermiş ha gel.
Şimdi mi oldu?
Bırakacağım ben seni gel.
Bu şimdi mi oldu?
Bu ne?
Gelsin baksın komiserim.
Kafanı vurdun mu? Sağdan mı vurmuş? Nereden vurmuş?
Bilmiyorum.
Vurmuş
Olmuş olabilir.
Bir gelsin ya. Gel abim sen gel. Sen gel bir otur dinlen gel.
Arayayım mı ambulans? Ailenden birinin numarasını ver, biz onlarla görüşelim ya da.
Hayır. Hayır hayır.
Kafayı
Kafanı falan vurmuşsun sanki bir yere. Kalkan var biraz.